Bugün size çokça kullanılan, alkol ve sigaradan sonra en fazla bağımlılık yapan, insanların ağzını kıpkırmızı bir renge boyayan betel cevizinden bahsetmek istiyorum. Her ne kadar betel cevizi olarak adlandırsam da aslında bu areka ağacının bir tohumu. Peki insanlar bunu nasıl kullanıyor? Öncelikle dış yüzeyini temizliyorlar ve içerisindeki tohumu kurutuyorlar. Makas vasıtasıyla tohumu küçük parçacıklara ayırıyorlar. Bu parçacıkları pan yaprağın içerisine koyup, içerisine kireç ekleyip ve farklı baharatlarla beraber hazırlıyorlar. Çiğnenmeye hazır hale gelen betel cevizini kullananlar bu cevizi çiğnedikten sonra rahatladıklarını, mutlu olduklarını ve betel cevizini yemekten sonra sindirim sistemine iyi geldiğine inanıyorlar. Gel gelelim ki dini ritüellerinde, düğünlerinde betel cevizi kullanan bu insanlarla Dünya Sağlık Örgütü aynı fikirde değil. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre alkol, uyuşturucu, sigara gibi bağımlılıklardan sonra en fazla bağımlısı bulunan madde betel cevizi. Dünyada en fazla ağız ve boğaz kanserinin olduğu ülkeler maalesef bu cevizin kullanıldığı ülkeler. Her ne kadar bu cevizi kullanan insanlar uzun yaşamın bu ceviz sayesinde olduğuna inansalar da realite farklı. Dünyayı gezerken dikkatimi çeken bu tarz konuları sizinle paylaşıyorum. Yolculuğuma katılabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.